En büyük sponsorlarımızdan önemi duayen. Şöyle kameraya biraz yaklaşalım sevgili üstadımız. Mudanya Spor'un birlik, beraberlik gecesinde önemli bir konuk. Efendim hoş geldiniz. Canlı yayında şu anda Bursa'da medyada, kameramız karşıda. Neler söylemek istersiniz bu gecenin anlam ve önemiyle ilgili?
Ee, bir yıl önce başkanlığı bir proje başlattık bu konuyla ilgili.
İsterseniz seyircilerimize dönerek konuşalım efendim.
Ben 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 promosyon ürünleri imalatıyla uğraşıyorum İstanbul'da. İsmim Cevat Mandacı. Çocukluk arkadaşım Sayın Başkan benim. Ee, şu anda dağıtılan bütün ürünler benim imalathanemden, benim elimden çıktı.
El emeği göz nuru diyorsunuz.
Göz nuru Mudanya Spor'a hediye olarak. Mudanya Spor'u desteklemek, Sayın Hikmet Başkan'ı desteklemek. Amacım o.
Teşekkür ederiz.
İstanbul'dan onun için geldim yani.
Peki katılımı nasıl buldunuz ee, özellikle?
Harika, harika, harika. Çünkü hepsi iş adamı katılanlar. Mudanya Spor'un bundan sonra şeyi artacaktır yani. Yukarılara doğru grafik çıkacaktır herhalde. Ümit ediyorum.
Peki. Teşekkür ederiz efendim. Ağzınıza sağlık. Hayırlı geceler, iyi akşamlar. Afiyet olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.